Selamlar YouTube. Bugün sizlerle birlikte definasyon sürecime başlıyorum. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. İnşallah iyisinizdir. Oruçlar tutuluyordur. E, definasyona başlıyorum. Bildiğiniz gibi zaten bulk'taydım. Bulk'ta bulk videosu falan atmıştım. Nasıl besleniyorum falan filan diye. Şimdi definasyona başlıyorum. Bugün tarihlerden üç Mart Pazartesi. Ramazandayız. Ayrıca Ramazandayız. Ramazanda beş, beslenme alışkanlıklarımız düzeltmemiz gerekiyor. Sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Nasıl beslenmemiz gerektiğine dair sizlere bu konu hakkında bilgiler vereceğim, fikirler vereceğim. Ee, öncelikle şu an definasyonda koçla çalışıyorum. Ee, sizlerle onun yazdığı beslenme programını da paylaşacağım. Tek tek söyleyeceğim sizlere. Öncelikle sabah sizler için bir form videosu çektim. Onu izleyelim. Arkadaşlar bugün üç Mart Pazartesi. Şimdi aç karnına formumu göstereceğim. Bu arada üstümdeki Legacy indirim kodunuz Ata, atakan on. Atakan on koduyla indirimli alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şu an zaten güncel yetmiş bir kiloyum. Sabah aç karnına şöyle göstereyim. Aç karnına formumuz böyle. Biraz yağlıyız. Belde yağlar var. Ama kütlemiz sağlam. Güzel bir definasyon inşallah olacak. Görüşmek üzere masada. Geldik. Onu izlediniz arkadaşlar. Şu an vücudum böyle. Ee, zaten belli bir kas kütlesi var. <laughs> Koçum hatta bana bugün şey dedi. Ee, <laughs> oğlum senin ömür boyu yetecek kas kütlen var dedi. Bir daha bulk yapmasan da olur dedi. Ya ben de aslında fazla büyümek istemiyorum. Yani bilmiyorum, şu an Mart biraz erken başladık definasyona ama yavaş yavaş gideceğiz. Esnek gideceğiz. Yani haftada bir cheat bile atabilirim yani. Normalde atmamam gerekiyor sıkı bir diyet yapsak. Ama büyük ihtimal atarız haftada bir falan. Ee, Ramazan'dayız. Ramazan'da nasıl beslenmeliyiz bunları söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben size ilk bana yazdığı beslenme programını söyleyeyim. Öncelikle dört öğünden oluşuyor bu bana yazdığı beslenme programı. Şimdi iftardan sonra düşünerek olursak iftardan sonra sahura kadar dört öğün yapacağız. Ve iftarımızı, e, az bir öğünle, az bir öğün atmamız gerekiyor. Çünkü Eğer çok yersek e, spora sindirememiş şekilde gideriz ve bizim için bu iyi olmaz. Çünkü hem karın dolu olur, böyle yorgunluk çöker, fazla kan şekeriniz çok yükselirse ve sindiremezsek e, sporumuz iyi gitmez. Hep böyle e, midemiz ağzımıza gelir derler ya, öyle olur. dört öğün oluşuyor. Ben size iftardan bahsediyorum. İftarda kolay sindirilebilecek bir öğünle başlamamız gerekiyor. Bu öğün e, hızlı sindirilecek bir karbonhidrat olması lazım. Mesela pirinç unu gibi. Asla iftarda yulaf yemeyin çünkü yulaf uzun sürede sindirilen bir karbonhidrat türü. Ee, ben pirinç unu e, seçtim. Seçtim değil, <laughs> koçum seçti. Şimdi pirinç unu yazmış yüz gram. Ee, bunları da not edebilirsiniz. Bana yazdığı beslenme programı böyle. yüz gram rice cream, ee, kırk gram üstüne whey protein sos ve yüz gram çilek, ananas, yaban mersini, üçünden biri. Bunu yazmış. İftarda bununla başlıyorum ki hızlı sindirip bir saat sonra spora gidebileyim. Yani zaten ben bu yediğimi bir saat içinde sindireceğim. Ondan sonra spordan sonra öğün var. E, spora da yaklaşık iftardan bir buçuk saat sonra, bir saat sonra gidebilirsiniz. E, size tavsiyem iftarda fazla şekerli şeyler tüketmeyin. Kan şekeriniz çok yükselmesin bir anda. Uyku ve yorgunluk çökebilir. Hani lan yemek yiyorsun uyku çöküyor ya. Öyle şeyler yaşamayın diye fazla şekerli şeyler tüketmeyin. Şimdi iftarımızı yaptık. İftarımızı yaptıktan sonra eğer performansınız o gün çok şey, yani kendinizi yorgun falan hissediyorsanız pre-workout falan kullanabilirsiniz. Ee, bunu da pre-workout'ı da her gün kullanmamanızı öneririm. Çünkü e, bir hafteden sonra diyelim haftada beş gün pre-workout kullanırsan bu vücut alışıyor ve bir yandan sonra hani şey diyorlar ya, ben bunu içiyorum hani hiçbir şey olmuyor. E, karıncalanma bile gelmiyor diyorlar ya. E, öyle sorunlar yaşamamanız için her gün tüketmeyin. Maksimum haftada üç gün tüketin. Ben zaten haftada beş gün gidiyorum. Cumartesi pazarı off'a çektim. Sadece hafta içi spora gideceğim. Çünkü McFit'ler sekizde kapanıyor. O yüzden öyle bir sıkıntımız var. Perşembe off yapıyordum. Yapmayacağım off. Ee, şey yapacağım. Perşembe günü de spora gideceğim. Cumartesi pazar off. Dinlenmiş olacağım bu sayede. Pre-workout kullanabilirsiniz dediğim gibi. Haftada üç gün max. Ee, sizlere de tavsiyem definasyonda bence idman öncesi Thermo Burner kullanın. Ben Thermo Burner kullanıyorum ve daha fazla terliyorum idmanlarda. Ee, idmandan önce iki kapsül Thermo Burner alıyorum. Protein Ocean'dan ATA kodu ile birlikte indirimli alabilirsiniz. Thermo Burner. Yani bayağı etkili, çok etkili bir ürün. Bunu almayı unutmayın.
E, definasyonda da zaten nasıl beslenme programı yazılır adlı bir video çekmiştim. E, oradan feyz alarak kendi beslenme programınızı yazabilirsiniz. Kalorinizi hesaplarsınız. E, beş yüz günlük kalori limitinizin beş yüz aşağısını çekerek öyle bir beslenme programı yazabilirsiniz. Zaten her şeyi o videoda açıklıyorum. O videoda izleyebilirsiniz. Spordan çıktık. Şey yazmış koçumuz. Koçum bu arada Mahmut Küçükler. Ee, onun da Instagram'ını şöyle görebilirsiniz. İkinci ve üçüncü öğün istersen demiş ki bu öğünü üçe böl demiş. Toplamda beş yüz gram tavuk, iki yüz gram pirinç, otuz gram da zeytinyağı var. Bunu demiş istersen ikiye böl, istersen üçe böl. Ee, ben ikiye bölmeyi tercih ettim. Ee, şimdi spordan sonra yüz gram pirinç yiyorum. Ee, iki yüz elli gram tavuk yiyorum ve on beş gram zeytinyağı. Bu zeytinyağını ben bölüştürebilirim. Belki tavuğu, e, airfryer'de yaparken belki tavuğu atarım biraz. Tavuğu atıyorum hatta. Onu öyle bölüştürdük. Sonra gece iki gibi falan yiyorum. Zaten ben uyumuyorum sahura kadar. E, yüz, diğer öğünde atıyorum yüz gram pirinç, iki yüz elli gram tavuk yiyorum yine. iki gibi, iki buçuk gibi. E, ve sahurda, e, sahurda da geldiğimizde üç tam yumurta, seksen beş gram yulaf, yirmi beş gram whey, bir orta boy muz yazmış. E, gayet doyurucu oluyor. üç tam yumurta hem protein odaklı. Yulaf da zaten uzun süre sindirilen bir karbonhidrat türü olduğu için, e, gün boyu beni tok tutuyor bu konuda. <clears throat> Günlük protein ihtiyacımızı zaten haliyle karşılı-, karşılıyoruz. Yulaf gayet ideal. Proteini yüksek şeyler tüketin, e, sahurda. E, sindirilmesi uzun sürsün ki, e, gün boyu aç kalmayın. E, ve iftarla sahur arasında da iki buçuk, üç, üç buçuk litre kendinize göre su için. Bunu da unutmayın. Ve fazla ve şekerli ve tuzlu şeylerden uzak durun. Çünkü gün içinde sizi suta-, susatabilir, e, oruç tuttuğunuz esnada. O yüzden tuzlu ve şekerli şeylerden uzak durun. Beslenme programım böyle, zaten koçum yazmış. Antrenman programımsa zaten, e, onu da antrenman programımı tamam onu da buraya koyuyorum antrenman programında. Onu da bakabilirsiniz. S S alabilirsiniz antrenman programımı. Zaten Instagram'da bir videoda paylaşmıştım. Program yazınca size geliyordu. Ee, bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. İzleyenlerin çoğu abone değilmiş. Hemen kanalıma abone olmanız şart. Birlikte büyüyelim istiyorum. İnşallah güzel yerlere geliriz. Ee, idmanlarım nasıl geçiyor derseniz idmanlarım, e, şey düşürmedim. Hani, e, yine yüzde yüz performansla devam ediyorum. Ağırlıklarımı falan düşürmedim. Bugün idman attım. E, iftardan sonra. Gayet güzeldi ama salon çok kalabalık ya. Ne yapacağız bu salonları? İftardan sonra salonlar çok kalabalık. Ana baba günü.
Böyle nasıl yapacağız? Ha, bir de kardiyo planlamam var. Ee, haftada dört gün karın kardiyo yapıyorum. Ee, hocamız bize dört gün sabah aç karna veya idman sonu eğimli kardiyo yazmış, yirmi beş dakika. Eğim on beş, hız dört falan. Ee, eğimli kardiyo yapıyorum yirmi beş dakika ve kardiyo dışı günde on bin adım yazmış. Ee, yani definasyonda günde aktiflik çok önemli. Yani yatarak definasyon olmaz. Çünkü harcadığınız kalori yediğiniz kaloriden daha fazla olması gerekiyor ki yağ eritebilirsiniz. İnşallah güzel bir <clears throat> süreç başlıyor benim için de. Bulk'tan sıkıldım, yemek yemekten sıkıldım zaten. Biraz açlık hissediyorum. Ee, açlık, aç olmak istiyorum yani biraz. Ee, umarım güzel geçer bu definasyon bizim için. Zaten sizlere gelişimimden şeyler atarım, kesitler atarım. Instagram'dan beni takip ederseniz görürsünüz. Ee, oraya da süreç hakkında detayları aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar ayrıca bu beslenme programında içeren supplementları, e, Protein Ocean'dan indirim kodu A T A kullanarak ekstra indirimli alabilirsiniz. Ve sizlere şeyden de bahsetmek istiyorum. Kullandığım vitaminler, mineraller. Ee, if-, şeyden, sahurdan yemeği yedikten sonra, e, omega üç, multivitamin, D üç, Green Detox hapı var. E, hap yapmışlar, çok güzel kullanımı. Çok kolay oluyor. E, Z M A kullanıyorum. Bunlar da günlük vitamin ve mineraller için bize gerekli olan, e, supplementlar. Bunları da kullanmayı unutmayın. Ben spora başladığımdan beri bu vitaminleri, mineralleri kullanıyorum. Çünkü gerçekten işe yarıyor ve kendimi daha zinde hissediyorum. <clears throat> Bu vitaminleri de kullanmayı unutmayın. Ve bir şey eklemek istiyorum. Eğer, e, sahurda, e, kazein proteini var Protein Ocean'da. Kazein proteini, e, çok uzun sürede sindirilen bir protein tozu çeşidi. E, bunu da mesela yulaf, hani ben yirmi beş gram whey vardı ya, onun yerine kazein proteini, yani milk protein, Protein Ocean'a milk protein yazarsanız çıkacaktır. Onu o, şey whey protein yerine kazein protein koyarsanız hem daha uzun sürede sindirilecek. Bu sayede gün boyu acıkmazsınız zaten. Ve size tavsiyem aç karnına sporu yapmayın. Cidden <laughs> ben bir kere denedim. Cumartesi günü salon sekizde kapanacaktı. Salon sekizde kapanacağı için ben, e, salona gitmem lazım. Zaten ezan yedide okunuyor. E, gittim aç karnına. Lan ağırlıklar bir düşüyor. Bir de kramp girdi bana. Bakıyorum, giriyorum, hem çok acıyordu hem de kramp giriyordu. Aç karnına yapmayın. Ağırlıklar, tekrarlar falan düşüyor. Gerek yok. O yüzden iftardan sonra gidin. Salonlar malum kalabalık. Yapacak hiçbir şey yok.
beş kişi de olsa aynı makineye girip büyüyeceğiz arkadaşlar. Umarım definasyon iyi geçer. Başaracağız ya. Yazın dip kuru gezmek planımda var. Umarım herkesin istediği bir umarım herkes istediği vücuda ulaşır. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala lütfen abone olun ve bu videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere.